Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir konu serimize devam ediyoruz. Konumuz beyin kısımları ve uç beyin. Beyin, ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere 3 kısımda incelenecek. Ön beyin, uç beyin ve ara beyinden meydana gelecek. Ara beyinde talamus, hipotalamus, epitalamusla karşılaşıyorduk. Talamus 5 duyu organından gelen uyarıları sınıflandıracak, uç beyne gönderecek. Hipotalamus ise homeostatik faaliyetlerin kontrol edilmesinde görevli olacaktır. Vücut sıcaklığının ayarlanması, su iyon dengesi gibi, hipofiz bezinin kontrol edilmesi, uyku uyanıklığının ayarlanması gibi durumlarda görevli. Epitalamus epifiz bezinin bulunduğu alanda karşımıza çıkacaktı. Bunun yanı sıra orta beyine gelecek olursak orta beyin görme işitme reflekslerinden sorumlu, ani ses duyan bir köpeğin kulaklarını dikleştirmesi. Bunun yanı sıra ışık şiddetine bağlı olarak göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi, dinlenme halinde kasların bir miktar kasılı olması durumu var. Kas tonusu onun ayarlanmasında görevli olacak. Arka beyine gelecek olursak burası beyincik, pons ve omurilik soğandan meydana gelecek. Beyincik dediğimiz alan denge merkezi olarak karşımıza çıkacak. Burası hayat ağacı olarak karşımıza çıkıyor. Beyinde olduğu gibi dışta boz madde, içte ak madde ile karşılaşacağız. İki yarım küreden meydana gelecek, yarım küreleri birbirine pons bağlayacak. Pons'un diğer adı Varoli Köprüsü. Bunun yanı sıra dediğimiz gibi dengeden sorumlu olacaktır. Bunun yanı sıra omurilik soğanına gelecek olursak omurilik soğanı hayat düğümü olarak karşıma çıkacak, yaşamsal faaliyetlerin kontrol edilmesi, solunum, boşaltım, sindirim gibi olaylarda karşımıza çıkacak. Yutma, kusma, hapşırma, öksürme gibi reflekslerin kontrol edilmesinde görevli diye ifade edeceğiz. Pons ise solunum merkezini denetleyecek. Yani omurilik soğanı soluk alışveriş sıklığının ayarlanmasında görevli olacak. Beyincik yarım kürelerinde birbirine bağlıyordu. Varoli Köprüsü olarak karşımıza çıkıyordu. Daha sonrasında omurilik soğanın altında merkezi sinir sistemin diğer bir elemanı olan omurilik var. Omurilik alışkanlık ve refleks merkezi olarak karşımıza çıkacak. Burada omurilik soğanında beyinden çıkan motor nöronlar çapraz yaparken vücuda dağılıyordu. Omuriliğe gelen duyu nöronları ise beyne gidecekse burada çapraz yaparak gidecek diye ifade edeceğiz. Ön beyine gelecek olursak uç beyin ve ara beyin demiştik. Uç beyin iki yarım küreden meydana geliyor. Üstten nasırlı cisim, alttan ise beyin üçgeni ile yarım küreler birbiriyle bağlantılıydı. Dışta boz madde, içte ak madde ile karşılaşıyorduk. Boz madde nöronların hücre gövdesi ve dendritleri beyin kabuğunu meydana getirecekti. Ak madde nöronların aksonundan oluşacak. Buradaki beyin kabuğu 5 duyu organından gelen uyarıların değerlendirilmesini, istemli kas faaliyetleri, öğrenme, bilinç, hafıza gibi olayların kontrol edilmesini sağlayacak. Sağ yarım küre ve sol yarım küre olmak üzere ikiye ayrılacaktı. Bunları üstten nasırlı cisim, alttan ise beyin üçgeni birbirine bağlayacak diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra sağ yarım küre sol el kontrolü, hayal gücü, sanatsal yetenek, sezgi, kavrama, üç boyutlu algılama gibi olaylarda karşıma çıkıyor. Sol yarım küre sağ el kontrolü, matematik, analiz, çözümleme, bilimsel yetenek, mantık, karar verme gibi olaylar burada karşımıza çıkacak diye ifade ediyoruz. Enine bölen bir yarık vardı. Bunun adı Rolando yarığı olarak karşımıza çıkıyordu diye ifade edeceğim. Sinir sisteminin ilk kısmının devamı için alttaki bağlantılı videoya tıklıyorsun ya da YouTube üzerinden izleyebilirsin. Linki paylaşıyorum. Umarım çok çok faydalı olur. Umarım beğenip abone olmayı unutmazsın.